Güzellik aslında açması lazım bu aralar ama.
Ha, açmadım bayağıdır. İyi, tam üzerine geldim, kendime bağlarım valla.
Evet.
Derim ben geldim de açtı derim. <laughs>
<laughs> İyi olur yani.
Abi dün 6 tane video paylaştım. Abi 6'sından bir şey vermez ya. Ha bak gördün mü? Ayak bu yani.
Ayak gibi.
Yani geldik de böyle oldu.
Ama bu şimdi fazla vermez. Bundan sonra iyi verir. Bakarsın küçük diye çarpı 2 verir yani, belli olmaz yani.
Yani ama yok.
Yok vermiyor.
Bundan sonrasında abi. Sen daha dışarı çıkmadın galiba değil mi abi?
Sabah çıkıyor mu?
Ha, çıkıyor mu yürüyüşe mi?
He. Ben sabah fazla şey yapamıyorum. Erken uyanıyorum.
Şimdi ben işe gelirken İstanbul'da bir tane doktor abim var, Cengiz abi. O telefonu açtı.
Evet.
Acayip güzel havaymış. Havayı da güzel görünce atmışlar kendilerini dışarı. Akıllarına gelmiş, beni aradılar. Zannedersem onlar da herhalde bir iki haftaya gelirler buraya. Türkiye'de de hava güzelleşmiş yani.
Artık bitti. Ocak mocak bitti.
Bitti bitti.
Şubat'ın yarısına geleceğiz neredeyse.
Burası ilk defa abi, 22 senedir buradayım. İlk defa bu sene 2 hafta soğuk yaptı. 2 hafta. Normalde hiç yapmaz o kadar yani.
Evet ya. Bizim orada da öyle oldu. Çok oldu ya.
E hadi yani. En azından bir beşli sokmuş araya. Hazır zarar ettirmemişken ben kapatıyorum abi.
Peki.
<laughs> Şansın bol olsun.
<laughs> Sağ ol canım benim ya.
Büyük yakaladığında gelirim artık.
Sağ ol. Tamam tamam.
Tamam.
Ben sana haber veririm.
Tamam, bekliyorum abi.
Tamam.